Evet, bugün köpeklerimize parazit hapı vereceğiz. Veterinerimizin özel tavsiyesi üzerine şöyle göstereyim, soran arkadaşlar oluyordu. Endopet yazıyor şu şekilde. Eğer köpeğiniz kaç kilo ise, eğer on kilo ise bir tane, yirmi kilo ise iki tane. Yani her on kiloya bir tane ekliyoruz. Ağızdan o şekilde veriyoruz. Ben kolay yesinler diye sosisin içine koyacağım. Şöyle yaklaştırayım. Endopet. Gençleri de alayım buraya. Gelin buraya. Gel. Geç içeri. Geç. Geç. Zeytin. Hayır. Gelin buraya. Gelin buraya. Gel burada bekle. Bekle burada. Zeytin'e az önce kızdım. Yiyecek bir şeyler verdim. Tavuklara sarıyordu böyle. Onlar kovaladı. Yemek olunca gözü dönüyor ya Zeytin'in. Dur oğlum. Şimdi sosislerin arasına koyup adamlara yutturacağız. Ben elli kilo falan olurlar diye düşünüyorum. kırk elli kilo. O yüzden ikisine de dörder tane vereceğim. Şöyle açtım. Sosisimizin içine koyuyorum. Hiç zahmetsizce yutacaklar birazdan. Bekle oğlum, bekle. Bekliyorsun. Nasıl bekliyorlar göstereyim size. Bekliyorsunuz. Hayır. Bak, Zeytin. Bak bekliyor adam burada. Gel burada bekle. Burada bekliyorsun. Bekliyorsun burada. Ya orada tavuk eti falan var kaynattığım, ona gidiyor. Bu tarafa geliyorsun. Bekliyorsunuz burada. Burada bekliyorsunuz. Beni kızdırmayın çocuklar bak.
Barut! Bırak onu. Seni döverim ha. Otur orada bekle. Bizim kurt ulumaya başladı. Ezan okununca Barut Bey böyle. Hayır. Hayır, bekliyorsun. Haplar şu şekilde yuvarlak. Her birine ikişer tane koydum. kırk kilo olarak ben tahmin ettim. Belki biraz fazla olabilir Barut ama o kadar olabilir. Sıkıntı yok. Şimdi her birine ikişer tane vereceğim. Barut gel buraya. Yavaş. Dur. Dur oğlum. Hapı düşürdüm. Dur. Bir tane hapı düşürdüm. Barut bunu yer misin? Ye bunu.
Barut. Dur. Zeytin hemen yedi doğal olarak. Zeytin yer zaten. Ona hiç ısrar etmeye gerek yok da Barut Bey nazlanıyor. Zeytin dur. Barut gel buraya. Zeytin dur. Zeytin durur musun? Tamam. Zeytin dur. Zeytin. Arada beni kaynatacaksın. Zeytin dur diyorum. Dur. Barut. Bunu yemen lazım. Zeytin. Barut ye oğlum. Ya sen ne uyanık serserisin ya. Neyse sosisi değiştiriyoruz. Bir tane daha. Zeytin çık oradan. Çekil oğlum. Barut. Barut buraya gel. Dur. Neyse tavukla vereceğim. Çık. Çık. Hayır. Çocuklar şımarmayın. Zeytin yuttu ama Barut Bey birini yuttu, birini yutmadı uyanık. Ama yutturacağım ona. Bir şekilde yutturacağız onu. Dur. Hayır. Barut. Barut. Hayır Zeytin. Tavuğun içine koyacağım. Bakalım bu sefer de yutmayacak mı? Dur. Pişmiş tavuk eti var. Bu sefer yutar diye düşünüyorum. Zeytin sen yedin oğlum. Al. Kontrol edelim bakalım yuttu mu? Yuttu mu oğlum? Zeytin ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun Zeytin? Zeytin. Barut Bey iki tane yutturduk. İkisini yutturamıyoruz ama yutturacağım. Bir şekilde yutturacağım bunu. Gel bakayım. Gel. Madem isteyerek yutmuyorsun, ben sana yuttururum şimdi onu. Dur. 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 Yut onu. Yut. Ya yut şunu. Aç ağzını. Aç ağzını. Aç. Dur, dur oğlum. Dur.
Dur. Dur oğlum, dur dur. Dur. Yer misin onu? Hayır. Dur oğlum. Dur. Yuttun mu? Gel buraya. Gel buraya, yuttun mu? Bakacağım Barut. Barut buraya gel. Yuttun mu? Aferin. Öyle zorla yuttururlar işte. Güzellikten anlamazsanız durun. Bekle. Bekleyin. Şimdi pişmiş tavuk vereceğim size ödül olarak. Güzelce söyledim Barut. Anlamıyorsun ki. Mükemmel. Barut'a biraz zor yutturduk ama yutturduk neticede. <laughs> İkisini direkt yuttu, ikisini anladı uyanık. Ama zorla boğazına kadar indirdim. Ben ayda bir veya iki ayda bir, bazen üç ayda bir parazit hapını yutturuyorum. Yani ne kadar çiğ beslendiğiyle, beslendiğiyle alakalı aslında. Bağırsaklarına parazitler türemesin diye böyle arada parazit hapı vermek çok faydalı köpekler için, iç ve dış. Hayır Zeytin, uzaklaşıyorsun buradan. Barut'un yemeğine de gitme bence. Senin için iyi olmayabilir. İçeride yediriyorum çünkü çocuklar zaten havalar soğuduğu için gelmiyorlar. Burası normalde çocukların oyun alanı, hayvansız alan. Dışarıda verince Zeytin yemek konusu olduğu zaman tavuklara sarabiliyor. O yüzden en iyisi burada içeride vermek. Yemeğiniz bitti. Hadi çocuklar dışarı şimdi.
Hadi. Hadi Barut. Barut gel buraya oğlum. Hadi gelin. Zeytin dışarı. Zeytin dışarı. Hadi çıkın. Dışarı. Kime diyorum ben, dışarı çık. Hadi. Çabuk. Dışarı. Çık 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 çık. Zeytin bence sakin ol. Sen böyle yapınca vukuat çıkıyor ondan sonra. Tamam, bir de giderken kuru mama ve tekrar ıslak mama. Yani yal vereceğim bunlara. Kuru mamaları her daim var zaten. Bu da tavuk suyu. Şimdi o yaptığım yalın içine katacağım. Bununla sulandıracağım. Çok da güzel yiyecekler diye düşünüyorum. Evet, adamların yemeği hazır. Zeytin sakin olur musun dostum? Yemeğini hazırlıyoruz ya, daha şimdiden agresifleşti. Zeytin. Bak adam gibi otur orada, bak adam. Şımarma. Şımarma. Zeytin. Ne oluyor oğlum? Barut Bey yaldan daha çok ekmeği tercih ediyor. Öyle her zaman mama, sadece mama vermiyorum ben. Tavuk suyunu kaynatıyorum. Onun suyunu ekmeğe döküyorum. Güzel. Hey dostum bir sus ya. Ne oldu? Ne oldu? Eşşoğlu eşek. Tamam vereceğim, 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 vereceğim.
Burada korkmuş numarası yapan bir arkadaş var.
Tamam vereceğim.
<laughs> Köpeklerden.
Fuat'cığım aynen böyle oldu. Zeytin adamın sana ne zararı var ya? <laughs> Şu kadar uzakta adam sana ne yaptı Zeytin?
Oğlum bana ne sarıyorsun? Benden ne istiyorsun? Ne?
Harbiden sen aranızda bir şey geçti mi? Yok.
Vallahi bir şey yapmamışım.
Söyle, ben yokken köpeklerle aranda ne geçti Fuat?
<laughs> Vallahi bir şey yapmamışım. Olay yapmadım la.
Maskeyi çıkarabilirsin oğlum, maskene gerek yok.
Ulan kapat onu kapat. Rezil oldu.
Yo, herkes
Oğlum gel lan gel işte la gel. Bir şey etmiyorum sana.
herkes köpe herkes köpekten korkabilir. Bu normal bir şey ama sen biraz fazla korkuyorsun sanki.
<laughs> Vallahi ki anasını.
Sen küçükken zeytini seviyordun ama Fuat.
He.
Ne oldu? Ne değişti?
Kamyonetle geldim şey ettim.
Ee, ne oldu yani? Ben yokken ben yokken hakaret mi ettin köpekleri?
Ulan ben niye bir şey ettim ki? Vallahi hiç gözünüz görmemişim bile.
Zeytin. Oğlum ne istiyorsun bu adamdan? Neyse ben bu barutu bağlayayım, ondan sonra yavaş yavaş giderim.
Tamam.
Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Fuat'cığım bir şey diyor musun canım?
Yok. Allah'a emanet. Bay bay.
Vazriyalı efsane. <laughs>